Değerli takipçilerim selamlar. Fiyat araştırma kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber BİM marketlerde temel gıda fiyatlarını araştıracağız. Videomuza geçmeden önce fiyat araştırma kanalımıza destek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı başkalarına tavsiye etmeyi unutmayınız. Buyurun videomuza geçelim. Öncelikle şöyle BİM marketlerde değerli takipçilerim söke un var, özlüm un diyorlar. 5 kilogramı satış fiyatı 87 lira 75 kuruş. Şöyle efsanenin unu var. Bu da 5 kilogram oluyor değerli takipçilerim. BİM marketlerde satış fiyatı 79 lira 50 kuruş. Şöyle devam edelim. Efsanenin unu var. 2 kilogram diyorlar. Bunların ise satış fiyatları BİM marketlerde 34 lira 50 kuruş. Şöyle ırmak toz şeker var. 1 kilogram diyorlar. Bunların satış fiyatları ise hemen söylüyorum. 29 lira 75 kuruş değerli takipçilerim. Zümrüt şöyle küp şekerler var. Şöyle kaç adetmiş ona da bakalım. 360 adet 750 gram diyorlar. Bunların satış fiyatları 25 TL oluyor. Şöyle tuz var. Rafina sofra tuzu diyorlar. 750 gramı 6 lira 25 kuruş. Gene bir küp şeker var. Beyaz küp şeker diyorlar. 405 adet varmış. 1 kilogrammış. 29 lira 75 kuruş. Şöyle devam edelim. Şafak kristal toz şeker diyorlar. Bu da 5 kilogramı 139 lira 75 kuruş. Şöyle Şafak'ın gene değerli takipçilerim kristal toz şekeri ise bu da 2 kilogram oluyor. Bunun ise satış fiyatı 58 lira 50 kuruş. Şöyle bakalım başka daha neler var BİM marketlerde temel gıda. Şöyle bili bili yumurtalar var 15'lisi büyük boyu. Bunun ise satış fiyatı 55 TL oluyor. 63.72 gram arası diyorlar. Şöyle bili bilinin 30'lusu orta boy yumurta diyorlar. Bunların ise satış fiyatları değerli takipçilerim BİM marketlerde 99 TL. Devam ediyoruz fiyat araştırmaya. Şöyle Maç Vali diye kahverengili 10 adet yumurta diyelim. Konuşamadım da 56 lira 50 kuruş. Şöyle altılı organik yumurta diyorlar. Bunların ise satış fiyatları BİM marketlerde MHS diye geçiyor. 39 lira 50 kuruş değerli takipçilerim. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Fiyat araştırma kanalımıza destek olduğunuz için şimdiden teşekkür ederim. Allah'a emanet olunuz.